Evet, onuncu bölümde sizlerleyiz. Şu sıralar Pearson'ın kafası çok sağlıklı çalışmıyor. İnşallah kendiyle beraber bizi de ölüme sürüklemez.
Wasser bitte. What's he want? Wasser bitte.
Here.
Masa su herhalde, pite de lütfen herhalde.
God damn it, what are you doing, Zussman?
Lay off, Sergeant.
Ya hay Allah'ım ya.
What's that? Huh? How's that, huh? How's that work for you?
Much better.
You son of a bitch.
Sergeant!
Hey, you stay out of this!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hacı bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Ben Alman esire su vermesine kızmadım ama Alman, Alman esirin böyle bir şerefsizlik yapması sorun.
Nicht schießen! Nicht schießen! He's not worth it! Daniels!
Don't Kraut. Why'd you run? You must be hiding something. Son of a bitch was holding out on us.
Give me that. The fuck's this say?
These are orders to plant explosives on the bridge in Remagen. Ordnance is going to be loaded onto trucks five miles north of here. If I'm reading this right, it's the last bridge standing across the Rhine.
Sıkıntı. O köprüyü de patlatırlarsa bizim ta- tanklarımız, zırhlarımızın hiçbiri ormandan geçemez. Ve büyük ihtimalle donarak ormanda ölürler yani.
Enemy trucks with explosives will be coming through here soon. We can't let them get to the Rhine.
Geri dönene kadar.
Pearson's ordered us to block the road by bringing down these trees.
Where the hell is Pearson?
Probably in some hidey hole with the detonator. And his whiskey.
You know what else gets you drunk? Hypothermia.
Not if we keep moving. Stiles, you're with Pearson's group.
Just my luck.
Daniel Zussman, you come with me while I set the final charge. Then we ambush the trucks.
Tamamdır Howard'cığım.
Will do.
İyi, M bir A bir. Aa ama M bir A bir bu ya.
Good thing we found that intelligence, huh?
One step closer to the Rhine.
Grand
They're breathing down Adolf's neck.
Just gotta stop those trucks.
Ne diyordum ha? Evet. Pearson Turner'ın kaybından sonra kafayı yemeye başladı. Çok sağlıklı düşünemiyor.
I got it.
O yüzden kararları da bence çok doğru değil.
Go watch the road.
Ama adamın da hak şeyini vermek lazım ya, hakkını şimdi.
There's our signal. Trucks are inbound.
Düşünsene altı yıldır savaştığın, yani kardeşin gibi görünen adam ölüyor yani.
We've got Nazi transports on the road. Howard, get up here.
Gözünün önünde. Bir de harbiden Turner'ın ölümü şeydi yani. Bayağı duygusaldı yani.
Hold. Wait until they're in position.
Fritz for surprise.
Vay vay vay. Abi sık derseniz sıkarım. Hem de fena sıkarım yani. Tamam.
M G'si var, yandı. Vay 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 abi çok fena. Hep siz mi pusuya düşüreceğiniz lan?
Go, go, go!
Az da, az da biz pusuya düşürelim.
Take those trucks! Somebody help me! Enemy leaving the truck!
Aha yaralamış abimiz.
Hang on!
Nereye götüreyim abi seni? Şuraya mı? Tamam gel. Gel kardeşim benim.
Hang in there, buddy. You saved my life out there!
Sorun yok. Bir şekilde ödersin borcunu abicim.
First aid kit ready when you are!
Yok abi, First Aid iki'de ihtiyacımız yok. Sadece şu Alman'ı öldürelim. Heh. Ulan Zussman var ya, ne varsa kardeşimizde var ya.
Dawson!
Ne varsa kardeşimizde var ya. Evet, M G var bir tane daha. Gelin abi, benle beraber gelin.
We're gonna use this truck to infiltrate the enemy airbase and destroy the explosives. Aiello, get it ready to move out. Howard, take some
Ulan bizim yazık kaderi Aiello'nun da kaderi sürekli araba tamir etmek ama.
You
Tamam biniyorum çavuşum. Bakalım neler olacak.
We'll be coming through the gates at oh three hundred. Find a high vantage to cover our assault so we can take out those last trucks. Hey, keep it quiet and watch for patrols.
Tamam abi. Severim. Nişancı görevlerini seviyorum zaten.
Let's move!
İyiyim de.
Base is up ahead.
Gel kardeşim benim be. Ulan ne varsa sende var ha. Ne varsa sende var.
There's our two high points near the front gate. Must be a few ways to sneak in.
İçeri sızmanın yolu.
Use the silenced pistol unless you want to try your luck.
Tamam abi. Tamam gel hallederiz. Gel beni izle, halledelim beraber. Büyük ihtimal buraya gözcü koymuşlardır. Önce bir gözcüyü indirelim. Seninle beraber.
Quiet! Krauts are everywhere.
Ya buradan ilerleyelim.
Need to find a way into the base.
Bulacağız gel.
All right, now we gotta find the vantage by the gate.
Evet, oraya nasıl geçeriz? Çok güzel soru. Çok kolay olmayacak oraya geçmemiz. Ama buradan geçeriz. Buradan geçeriz abicim. Ama <laughs> devamı yokmuş. Buradan giriş varmış. O zaman ne yapalım? Ya böyle devam edelim Zusman. Bu sıkıntı. İyi görmüyor, gel. Buradan geçiş var mı? Buradan geçiş yok. İçeriden geçeceğiz mecbur. Gel benimle.
Look, there's the base command.
Gel abi.
That should make our assault easier.
Gel abi. Gel gel gel, hızlı hızlı gel. Artık şeyimiz yok. Şansımız yok. Çabuk gel, benimle gel. Çabuk gel, çabuk. Çabuk gel.
Hurry up, we can climb the radar building for overwatch. Pearson's coming through the gate to our right.
Gel.
Get ready. Scout the area, look for targets.
Tamam. Hallettik. Tam gizli bir şekilde giremedik ama hallettik bir şekilde.
Advancing to the truck! On the balcony!
Tamam, Pearson'lar burada. Biz yardım edeceğiz onlara. Özellikle M G M G varsa ki var. Abicim. Çok adam var be. Yardım etmemiz lazım Zusman.
Cover them!
Zusman daha hızlı vurmamız lazım kardeşim. Daha sen daha fazlasını yapabilirsin ya, hadi.
We gotta stop that truck!
Hangi kamyonu durdurmalıyız? Ha, bu kaçıyor. Tamam. Tamam, vurdum abi.
Second floor on the balcony!
İkinci kat balkon. Aha da burada. Bu giden kim?
Support Pearson! Pearson is pinned down! Help us get to the explosive!
Abi Pearson'ı sıkıştırdılar da biz de şu an çok müsait bir durumda değiliz gördüğün gibi.
Behind the crates!
Oğlum çok hızlı adam vurmama rağmen çok hızlı spamlanıyorlar. Vallahi hızlı vuruyorum.
Pearson's at the first truck!
Tamam.
They destroyed the lead truck! Let's move to the next position! Follow me!
Tamam abi, hadi yolu göster. Yolu göster. Hadi abi.
Our boys are on the right.
Got the first aid kit.
Pearson wants us to take that tower and provide overwatch.
Tamam tamam abi. Diğer kuleye ulaşacağız.
Keep pushing to the tower!
Oğlum mermi kalmamış ki, Allah kahretmesin.
I need that aid kit! Flying in!
Ver. Gel benle gel. Mermim yok o yüzden. Benle gel. Bu çatışmaya girmeden kuleye ulaşalım. En azından minimum hasarla.
Throwing a grenade! Are you okay?
Oğlum çok fazla lan bu. Bu kadar da olmaz yani.
Grenade out!
Benle beraber hadi, hazır mısınız? Çıkacağız. Sacramento benle beraber kardeşim gel. Benimle beraber. Gelmen lazım gel. Tek başıma yapabileceğim bir şey değil bu. Bu ne?
First aid kit ready when you are!
Karabin. Ver abi karabin marabin ne varsa ver ya. Gel abi.
Tower, tower, dead ahead!
Hadi abi, Pearson'ın bize ihtiyacı var. Her ne kadar sevmesem de bize ihtiyacı var hadi. Alın abi. Aha, bomba bize geldi, kötü oldu. Oh. Hadi babam. Hadi oğlum, mermim kalmadı lan. Hiç istemesem de bu M P kırkı alacağım. Tamam. Diğer kulemiz burası. Zusman nerede? Heh, bendesin. Bendesin kanka. Gel. Hadi gidiyoruz. Şuradan hemencik. Oğlum adam buradaymış ya lan. Ben onu bizim adam <laughs> zannettim. Neyse. Hadi abi pir. Dur, M G varmış burada. M G kullanalım. Tamam abi. Alın lan. Alın Lan. on numara abi. Şu an gayet iyiyiz.
Pearson's falling back.
Düşman tankı büyük ihtimal bizim buraya sallar bir tane şimdi. Aha bize nişan aldı. Bize nişan aldı ve aynen. Kaç abi kaç. Abi. Tamam. G G olduk abi. G G olduk. Oğlum Almanlar dibimizde ya la.
This is bad. Jewish P O Ws don't get off easy.
Stay calm, it'll be okay.
Oğlum ne ara bizi yakaladılar ben anlamadım ki. Pearson ne yapıyor? Nerede? Niye geri çekildi? Aa, Zussman'ı aldılar. Herifin Aziz Michael kolyesi de gitti.
Hey, they captured Zussman. I'm sorry about your buddy, but we need to hit that last truck now.
Ver abi ver, araba maraba bir şey ver.
No. No, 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 you're not going anywhere.
Ya siktir git Pearson, arkadaşımı aldılar ama.
Zussman was captured. If it comes first!
Çık şuradan çık, önümden çık. Önümden çık kardeşim. İstersen askerliğimi bitir amına koyayım, arkadaşımı bırakmayacağım.
Can't lose that truck.
İstersen askerliğimi bitir ama arkadaşımı bırakmayacağım. Anladın mı? Kardeşimi bırakmayacağım ama.
Out of my way!
Çıkın lan önümden.
Truck went left. Have to keep going.
Kardeşimi bırakmam oğlum. O hiçbir zaman beni bırakmadı. En boktan zamanlarda ok tuttu elimizden o. Öyle bir durum yok yani. Öyle bir durum yok.
Get the hell out of my way!
Keşke tabanca çıkartıp sıkabilsem bunlara. Bırak lan.
Close.
Oğlum yanımda kimse yok ki, o sıkıntı.
Truck's going right.
Arabayı sürerken sıkamıyorum ki bir yandan. Sıkamadığım için
Can't lose that truck.
ha, ne yapacağım onu bilmiyorum. Bak kamyonun arka tekerine falan vursak acaba kurtarabilir miyiz? Allah. İyi, kamyon kaza yaptı, alırız şimdi. Bunu kurtarırız oradan. Kurtarırız diyordum da oğlum benim canım çok kötü oldu ya takla atınca araba. Biz şu an kendimize hayrımız olabilir mi? Bilmiyorum. Hadi lan hadi hadi hadi. Alacak şerefsiz, alacak alacak.
Oğlum. Oğlum ben bu canla dövemem. Bu herifi öldüremem. Al kardeşim al. Sen istedin. Ben uyardım. Ben istedim. Sizin ben, sizin ben var ya. Aha da gittim. Şehit oldum abi. Abi çok sıkıntı. Ya benim vurulmam şu an ölüyor muyum ölmüyor muyum of çok umurumda değil de. Abi Zussman Yahudi ve herifi esir aldılar şu an. Adama hiç iyi şeyler yapmayacakları kesin ya.
You disobeyed a direct order. Then I guess you better court-martial me.
Ya abi siktir git ama.
Desertion is a capital offense.
Arkadaşım da ama yani, yine olsa yine yapardım onu.
So maybe I should just do us all a favor and finish the job.
Bitir ama. Sıkmayanın ben. Sıkmayanın.
It's over. You got no place in my platoon. Get him out of my face.
Adam olsaydın da arkadaşımızı kaçırmasalardı ama. Senin yüzünden kaçırdılar bir arkadaşımızı.
Be okay. We'll get you past that.
Zamanında yetişseydin almayacaklardı adamı.
You did everything you could.
Acı, sıkıntı. Şu an Zussman'ın olduğu yeri göster.
Bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Die Juden separat.
İnşallah anlamazlar Yahudi olduğunu. Ama yani akıllıca, akıllıca hareket.
Wer sind die Juden? Die Juden.
Ya. Ama işin boktan tarafı bunların harbiden yaşanmış olması gerçekte.
Wer sind die Juden? Frag mich doch, du Nazi-Stück Scheiße.
Hm, du sprichst Deutsch.
Ya Zussman sen de var ya.
Welche sind die Juden?
Fick dich.
Zeig sie mir!
We're Americans, period.
Oğlum Zussman sen de kaşınma yani ya.
Wohin bringst ihr uns?
Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun!
Büyük ihtimal şey kamplarına yolluyorlar.
It's been eight weeks since Zussman was captured.
Yahudilerin tutulduğu kamplara yolluyorlar. Çalışma kamplarına.
I'm trying not to lose hope.
Tabii biz de ağır yaralıyız şu an o çatışmadan sonra.
Sir, tell me they found Zussman.
I wish I could, son.
Pearson didn't give a damn about him. Just like his men at Kasserine.
Kasserine? You got it all wrong, Private. Pearson was ordered Some of his men were trapped in the pass.
Doğrusunu anlat abi. Vallahi merak ediyorum ben de.
Couldn't bring himself to fall back without them.
Ha siktir.
But he ended up just losing more trying to save them. It's never been the same. But you don't need to worry about Pearson. You're headed stateside.
Ulan Pearson ekibini kurtarmaya döndüğü için askerler ölmüş.
Reflect too good on the army to punish the soldier who accelerated the whole damn war effort. That's right. The intelligence you found on that prisoner was critical in locating the last bridge across the Rhine. Might even be a Bronze Star in your future.
Yani bize şey diyor, evine, karına, çoluğuna, çocuğuna dönebilirsin. Cezalandırılmadık da emirlere itaat etmediğimiz için. Ama ben şahsen dönmek istemiyorum abicim Zussman'ı bulana kadar. Evime falan dönmek istemiyorum. Ama dönmüşüz galiba. Aynen. Eve dönmüşüz. Karımız hamile. Abimiz yanımızda. Şu normalde şu teklifi çoğu kişi zaten reddetmez yani.
From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand me, Corporal?
Yes, ma'am.
Ay, karım be, karım karım. Ama abi ne bileyim ben olsam bırakmam yani ya Zussman'ı. Ne olacak yani şimdi oyun böyle mi bitecek? Böyle bitmez herhalde yani. Aa, yine ava çıkmışız beraber.
You all right there, Red?
We gonna talk or we gonna hunt?
You should be proud. You ruled your fear, you held your own. Nothing more you can ask of a man. It's the best feeling in the world, ain't it? Facing down hell and coming home a bona fide hero. Red?
Evet.
To the end?
Ha, dönmemişiz abi. Dönmemişiz. Hayal. Hayal kurmuşuz.
I've been discharged. Worse than that, the Krauts captured.
Evet, bu bölümde böyle bitti. Aa, yazıyor orada görev sonrası raporunda. Terhis oldum. Daha da kötüsü Almanlar Zussman'ı yakaladı ama onu orada asla bırakmam. Eve dönüş biletini almış olsam bile. Yani evet. Güzel, bir sonraki bölümümüz de olacak yani oyun bitmedi. Ee, Zussman'ı kurtarmaya çalışacağız büyük ihtimalle. Ama e, bizi Pearson kabul edecek mi hiçbir fikrim yok. Yani tamam, belki kendi isteğimizle gönüllü olarak kalabiliriz askerde ama yani Pearson kabul edecek mi böyle bir şeyi göreceğiz. Ee, bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Seviyorum sizi.